Videolar için toplamış olduğum Yadigar sistemimi hatırlarsınız. Bu sistem üzerinde biliyorsunuz ki çok farklı testler gerçekleştirdik ve gerçekleştirmeye devam ediyorum. Bu sefer de bu sisteme Windows on bir kurmayı denedim. Tabii ki başarısız olduk. Yani RAM'lerden şüphelendim. RAM'leri değiştirdim. dört gigabayta yükselttim. Çünkü Windows on bir minimum olarak dört gigabayt RAM istiyor. Bu şartı karşıladık ama yine ne yazık ki Windows on biri çalıştıramadık. Sebebi ise anakarttan, yani D D R iki özelliklerden şüphelendiğimiz için Windows on biri kuramadık. Windows on bir açılıyor, logosu geliyor ve tekrar sistem kendini yeniden başlatıyor. Ben de bundan vazgeçtim ve uzun zamandır test etmek istediğim G T A beşi bu sisteme kurup oynamak istiyordum. beş yüz on iki megabayt ekran kartı var, dört gigabayt RAM var ve içerisinde Intel Pentium E altı bin üç yüz bir işlemci var, çift çekirdekli. Bu özelliklerle bilgisayara G T A beşi kurdum ve açtım. Gerçekten arayüzde hiçbir şekilde kasma yaşatmadı. Ardından oyun açıldı. Hani beklersin ki çok aşırı derece bir kasma yaşatsın. Yani beş yüz on iki megabaytlık bir ekran kartıyla G T A beş oynadım. Öyle söyleyeyim sizlere. Yani grafikleri de zaten otomatik olarak ayarlamıştı. Hepsini en düşüğe çekmişti sistem. Buna rağmen yine de gayet iyi bir şekilde çalışıyordu. Sizlerin de fikirleri nelerdir? Yorumlarda bu konu hakkında konuşalım dostlarım. Faydalanmasını istediğin arkadaşına bu videoyu da göndermeyi unutma.